Merhaba, ben Dünyagöz Ataköy Hastanesi'nden Doktor Haluk Talu. Bugün size lazer cerrahileri hakkında bir bilgilendirme yapmak istiyorum. Lazer cerrahisi bu sene otuz ikinci yılını kutluyor. Ben de yirmi altı yıldır lazer yapmaktayım. Çeşitli yöntemlerle lazerler yapıyoruz. Duymuşsunuzdur. No touch tedavisi, lazik tedavileri, smile tedavileri. Hepsinde ana amaç gözün üstündeki kornea tabakasında bir törpüleme yapmak ve bu kornea tabakasının kırıcılığını değiştirerek gözlük ihtiyacından kurtarmaya gayret etmek. Gözün üstündeki kornea tabakasının en üst bölümü olan epitel tabakası her gün yenilenen bir tabaka. Oraya lazer yaptığımız zaman göze hiçbir değişiklik yapmamış oluyoruz. O doku ertesi gün tekrar düzeliyor. Yani o dokuyu aşmamız ve altındaki etli dokuyu, stroma dediğimiz dokuyu törpüleyerek şeklini değiştirmemiz gerekiyor. Son yıllarda çok adını duyduğumuz no touch tedavileri, korneadaki bu tabakanın lazerle direkt el değmeden törpülenmesine yarıyor. Lazik tedavileri ise korneada bir rende ile bir kapak yaratıp bu kapağı kaldırdıktan sonra dokunun inceltilip kapağın yerine kapatılması yoluyla oluyor ki bu rendelemeyi artık lazerle yapıyoruz. Intralase LASIK cerrahisi diyoruz buna da. Ve bunu kişiye özel yöntemlerle de yapıyoruz. Wavefront haritaları rehberliğinde buna iLASIK deniyor ya da wavefront harita optimizasyonuyla. Bu da hem göz bebeğini tanıtarak yaptığımız gözü kişiye özel bir lazer tedavisiyle düzeltebiliyoruz. En son teknolojilerden birisi de Smile teknolojisi. Smile teknolojisi hem bu dokuyu törpülememizi hem de cildi aşmamıza gerek kalmadan korneanın içinden bir lentikül yaratıp küçük bir insizyondan o lentikülü çıkarttığımız yöntem. üç dört yönteminde her gözde daha avantajlı olduğu durumlar var. Yani bu lazer tedavilerinin hiçbirisi birisinden daha üstün, daha iyi diye iddia edemeyiz. Her göz için bir lazer tedavisi o göz için daha uygun bir tedavi olabilir. Onun için bizim de buradaki avantajımız bütün bu cihazlarımız bin şükür ki kendi hastanemizde var. Hastamız için hangi cihazın hangi tedavisi daha uygun olacaksa, hastanın memnuniyetini daha arttıracaksa onu seçebilme ve o tedaviyi yapabilme şansına sahibiz. Bu kornea tabakamız düzelteceğimiz miktara uygun bir dirençte mi, yeteri kalınlıkta mı ve lazer olmaya uygun bir göz mü? Bazı haritalardan, bazı tomografi testlerinden geçiriyoruz hastamızı ve sonuçta bu gözün lazer ve törpülenmeye hazır bir göz mü, uygun bir göz mü ona karar veriyoruz. Bazen sadece bir yönteme karar verebiliyoruz, bazen başka bir yöntemle yapmak zorunda kalıyoruz. Tamamıyla bu Haritalardan ve bütün bulgulardan sonra elde ettiğimiz bulguya göre bu işe karar veriyoruz. Her göz için farklı seçenekler var. Her göz için doğru tedaviler var ve en iyi yöntemler var. Gözünüz için en iyisini almak istiyorsanız bunu teknolojik olarak çok iyi donanımlı ve çok iyi uzman hekimlerden oluşan hastanelerden daha üst seviyede bir hizmet alabileceğinizi de size tekrar hatırlatmak istiyorum.